Bazen geçmiş, silikleşmiş anılar olarak aklımıza gelir. O eski fotoğraf kaybolmuş bir zamanı yeniden hatırlatır. Her anı içinde bir hikaye taşır ama bazıları bizi daha derin düşüncelere iter. Zihnimiz her anıyı bir raf gibi düzenler. Bazen kaybolmuş bir anıyı bulmak için derinlere inmemiz gerekir. Her bir dosya eski bir hatıra, bir iz bırakır. O anıyı tekrar görmek, geçmişi yeniden hissetmektir. Geçmişin derinliklerinden bir şeyler çıkar. Kimse travmalarından kaçamaz. Bazen eski bir hatıra yeniden açılmak üzere zihnin raflarından sıyrılır. Bu, acı veren anıların geri dönmesidir. Her iz, geçmişin karanlık köşelerinden bir ışık gibidir. Bazı anılar sıcak ve huzurludur. Nostaljik hatıralar geçmişin güzel yanlarını geri getirir. O eski sınıf, çocukların neşesi, hayatın ne kadar basit ama değerli olduğunu hatırlatır. Her anı bir fragman gibi etrafımızda döner. Geçmişin hafızasında kaybolurken küçük hatıralar birer ışık gibi yanar. Her bir anı hayatımıza dair bir iz bırakır. Belki de geçmişin anlamı bu küçük parçalarda gizlidir. Ve bazen geçmişi bırakmak gerekir. Hatıralar birer iz bıraksa da hayat devam eder. Defterin kapağını kapatmak, geçmişin yükünden sıyrılmaktır. Her anı bir ders olmuştur ama hayat hep bir adım öndedir.